Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle güzel beyaz bir dişi dönek indirdik. Evet, kuşu görüyorsunuz arkadaşlar. Kuş yılan gibi maşallah. Of of of. İbo kuşları yanına gönderme oğlum, gönderme. Kuş zaten panik yapıyor. Kuş zaten panik yapıyor. Gel gel gel. O kuş kalkar ha İbo bak. Vallahi uçacak sanki. Kuş kalkacak İbo.
Vallahi mi?
Kuşları panik yaptırma bak. Panik yaptırıyorsun kuşları. Dur oğlum dur dur. Kuşları oynatma oynatma. Ha, geliyor İbo, dur sağa doğru geliyor. Geri, geri çekil. Evet arkadaşlar, kuşu görüyorsunuz beyaz. Muazzam bir dönek evet. Oo. Evet arkadaşlar, kuşa bakın ya maşallah.
Şey.
Maşallah. İşi İbo'ya bıraktım ama inşallah yakalayabilirsin oğlum inşallah. İnşallah yakalayabilirsin. Tamam oğlum, panik yaptırma kuşları. Panik yaptırma.
Dönek ya, siyah gaga zaten.
Dur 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 dur. Hiç şey yapma. Panik yaptırma kuşları dur. Evet arkadaşlar, kuş hakikaten muazzam bir kuş. Dişi. Doğru mu İbo?
Evet abi.
He?
Evet.
Gel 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 gel. Gel bak arkaya doğru gidiyor. Bir de yem arıyor ha. Dur. Oğlum kuşları oynatma diyorum sana ya.
Oraya gidecekler şimdi.
Gitmiyorlar bak, kuş yem arıyor şimdi geri geliyor bak. Evet arkadaşlar, kuş bayağı akıllı zeki bir kuş. Bak geliyor öyle doğru geri geliyor. Gidiyor geri geliyor. Yem arıyor şuna şimdi ya. Evet Aras Baba gitti. Dönek geldi arkadaşlar. Çok da güzel bir dönek. Tepeye indi ama bakalım bekleyelim sonucu ne olacak.
Nerede ben göremiyorum.
Orada orada geliyor. Sana doğru geliyor. Geldi. Geldi. Evet. Evet arkadaşlar, kuşu görüyorsunuz. Muazzam bir kuş ya. Kuşlar hepsi yerde çatır diyor, oynuyor. Kuş bakıyor öyle gidecek gibi de durmuyor ama bu. Aşağı inecek ya. Kuşları oynattırma, hiç oynattırma kuşları, hiç oynattırma.
Alayım mı kepçeyi de?
Sen de yetenek olsaydı keşke. Ben olsaydım şimdi 50 defa onu yakalamıştım. 50 defa. Bırak bırak, öyle bir şey yapma. Kuşlar hep senin dibinde ya. Evet arkadaşlar. Kuş gerçekten muazzam bir kuş. Bizi burada esir aldı. Rüzgarı yiye yiye öleceğim şimdi. Vallahi dondum ya. Oğlum keşke bu video işini sana bıraksaydım ya.
Ben kepçeyle alırım da sen izin ver.
Yok. Sen kepçe eline aldığın gibi bütün kuşlar çatlar gider. Kuş yakalayayım derken diğerleri de kaçar anasını satayım. Kuşlar hepsi salık zaten. Gel, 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 gel.
Yam atsana sana.
Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel gel. Evet arkadaşlar. Kuşları hepsini yanıma çektim ama var ya bak kafama kuş kondu arkadaşlar bakın. Bakın kafama kuş kondu. Geri kalktı. Ulan şerefsize bak ya. Gel gel. Gel gel. Arkadaşlar kuşlarımızın yemleme saati normalde. Hepsi şu anda tetikteler yani. Hava durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu rüzgarı öyle bir yiyorum ki var ya inanılmaz. Sizin için feda ediyorum kendimi yani. Kuşu yakalamak için görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar uğraşıyoruz işte. Böyle emek veriyoruz. Sizin de beğenip like atmanızı istiyorum. Destek olmanızı istiyorum. İbo tam geldi bak senin üstüne geldi. İbo bak. Oradan alabilir misin? Alamazsın. Dur tam uca gelirse elinle alabilirsen al. Ama alamazsan da zaten sen otomatikmen çatıdan aşağı uçarsın. Dur dur oğlum dur dur. Hop. Oğlum bak kuşlar çatılar. Gel gel gel. Evet arkadaşlar kuş şu anda İbo'nun üstünde. İbo'nun üstünde şu anda. Görebiliyor musunuz? Evet. Ama İbo da hiçbir şey yapamıyor. Eli kolu bağlı duruyor. Ben olsaydım onun altından almıştım. Almıştım yani ama sen alamazsın. Ha? Oh, rüzgarın afetine uğradı arkadaşlar. Evet. Evet, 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 evet. Evet. Rüzgar aşağı attı arkadaşlar kuşu. Kuşu rüzgar aşağı attı. İbo arkala onu, arkala onu, arkala onu. Dur, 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 dur. Panik yapma dur. Hop. Loppara. Evet, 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 evet. İbo yakalanma anını çekelim. Çekil oradan, çekil oradan ben geldim. Evet arkadaşlar kuşa bakın. Güzel bir kuş maşallah. Hadi İbo. İnşallah yakalayabilirsin ha. Heh. Heh. Yakaladı. Heh İbo. <coughs> Dondum lan, kulaklarım dondu oğlum ya. Vallahi kulaklarım dondu ya. Yemi bırak da bir bakalım. Oo. Yemi bırak bakalım. Yemi bırak şu kuşu bir göster bize bakalım nasıl bir kuş. Güzel mi? Kaliteli mi? Boylu mu? Postlu mu? Dönek dişi, dişi dönek değil mi bu? He?
Dişi dişi.
Zikri var değil mi bu?
Evet.
He?
1, evet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 kuyruk.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet arkadaşlar kuş orijinal dönek. Doğru mu bu?
Doğrudur.
He? Kuş dönek marka yok. Doğru mudur İbrahim?
Hiçbir şey yok ayaklarında zaten.
Evet arkadaşlar kuş gerçekten tozlusuz mozsuz muazzam bir dişi.
Tozluk da yok.
İş yapar mı arkadaşlar bu iş? Kuşun döndüğünü görmedik arkadaşlar. Ha, kuş döner mi dönmez mi? Bakacağız, bekleyeceğiz. Muhtemelen kardeşim bunu satar herhalde ya da besler bunu. Çünkü o beyaz hastası. Ben de beyazları seviyorum Allah için. Ama kuş palamut gibi maşallah, doğru mu bu?
Evet aynen öyle abi.
Şu kapak fotoğrafına baksana. Hey maşallah.
Amcamın oğlu. <clears throat> Bu da sana gelsin amcaoğlu. Aras Baba aşağı indi. İndirdik aşağı. Bayağı rüzgar vardı. Soğuk hava.
Elde durmuyor zaten abi.
Aras Baba'yı aşağı indirdik. İbo Veysel'e ne demek istiyorsun?
Mesela sana söyleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Geleceğim dedi, gelmedi hala.
Kuşun kralını biz yakalarız diyorsun değil mi? He?
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, kuş gerçekten çok güzel. Maşallah hoşuma gitti. Yakaladığım en güzel kuşlardan bir tanesi beyaz dönek. Arkadaşlar dönüş var mı yok bilmiyoruz. Göreceğiz zamanla. Eğer uçurursak, Allah nasip ederse, kaçırıp gitmezsek kuşu döndürüp izlettireceğim inşallah size. Videosunu atacağım size. Aras Baba ile beraber. Aras Baba'yı beğenide kalın. Takipte kalın. Bol bol video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı işleriniz olsun.